Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Oyun. Bu arada arkadaşlar ben e, oyun dışı yüz tane ne yumurta kastım arkadaşlar. Bu yumurtaları sizlerle birlikte şimdi açacağız. Bunları koyduk bir. Birazcık bekleyelim. Azıcık şey toplayalım arkadaşlar şuradan çantamızı dolduracak kadar. Oo, bu arada arkadaşlar azıcık da para biriktirdim. Ne diyorsun ya? Burası neresi bu arada? Hmm, burası bir yer değil galiba. Değilmiş. O zaman hadi gidelim. Azıcık meyve toplamaya. En son size burayı göstermiştim hatırlıyorsunuz. Buradan kasıyorduk. Petlerimiz hala bayağı güçlü ama yetmiyor. Şu hala diğer monları kesmemize. Ondan birazcık daha şey topluyorum. Çiçek. Ay çiçek demişim. Çilek. Senin de. Senin de. Bunlar da güzel çanta dolduruyor arkadaşlar. Ama bir sıkıntısı var yani. Bir yere kadar. Çok da iyi doldurmuyor. Benim artık diğer dünyalara falan geçmem lazım. Yoksa ben böyle hiçbir şey yapamam. Tamamdır, doldu. Hemen heh, bak. Mesela ilk yumurtalarımızı açalım. Aç aç aç. yüz tanesini de açtıktan sonra ne çıktı lan bana öyle? Hayır, yanlış yaptım. Gidiyoruz. Zıplamaya gidiyor. Mantarımızdan zıplıyoruz. Şöyle geliyoruz. Ve burada kalıyor. Ne kadar kişi varmış? Çok da kişi yokmuş aslında. Hem bayağı kişi varmış. Neyse şunları almaya devam. Hadi hadi. Kozalak. Ee, ağaç adam. Ve geyik. Galiba rengeyi. Neyse ben bilmem. Arkadaşlar bu arada bugün iki video olacak. Bir video daha çekeceğim. Bu video Roblox olacak. Diğer video Minecraft olacak arkadaşlar. Belirtmek isterim buradan. Bu ilk videom. Bugünlük. Her hafta bugün değil ama. Sadece bugün. Yani de belki yarın da olur. Belki diğer günde. Oraları bilmem.
Şu anda e, bir şeyim yok yani arkadaşlar. E, yani bir kısıtlamam yok. Ya yanlış yaptık ya. Neyse, şunları açayım. Aç aç aç. Ya neden bu kadar kötü şeyler çıkıyor iki saattir? O birazcık da. He? Hii, şey de olmuş. Doğru. Senin bir level şey yap. Zaten fulleniyorsun. Rengini de level üç yap. Sen fullsün. Senden hiç çıkmamış neredeyse. Sen tier üç yap. Sen tier dört yap. Ha, senden daha güzel olur. Neyse. Senin şey yapayım. Veya kötüleri çıkart gitsin ya. Ne yapacaksın? Bunlardan. Bunlardan zaten maxlamışım. Seni de çıkar. Sil gitsin. Şunu tak. Bir de şimdi gelin bakayım. Çık çık çık. Bu arada biraz daha yumurta varmış. Bunları da aç. Daha hepsi çöp çıktı. Silin. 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 Sil. Tamam. Ben azıcık demon keseyim bari. Demon demon. Bu arada demon. Şimdi gelin lan demonla. Friendly ge- geyikleri. Ne deniyorsa işte bunlara. Ne diyormuş? Dermo. Dermo. Hı hı, bir de şimdi yendi göreyim. Artık daha hızlı vuruyorum değil mi? Yendim. Oo. Şu bölümü de şey yapalım, teslim edelim hemen. Ablacığım sen neden oranı görüp... Ben yalnız burada takıldım. Bu ağaçlarla hiç işim yoktu ama. Ne haber? Sen şimdi bir boşaltmak lazım. Paramı verdiğin için teşekkür ederim. Burası kaç istiyor? yirmi. Neyse neyse. Toplanır. Şu anda yarısından fazlasını topladım zaten. Bunlar bayağı güzel para veriyor. Fiyatları da güzel herhalde ya. Bunların yumurtaları falan. Ama ucu ucuna yeniyorum yani. Arkadaşlar. Yani çok bir etkisi yok. Şunu üç level yapmam veya iki level miydi işte. Öyle bir şey yapmam bayağı işe yaradı. Bayağı güçlü oldu. Zaten bunların doğallığı kötü. Ondan yani. Zaten bunlar şu anda en kötüleri o yumurtadan çıkanların. Ama onları max level yaptığım için böyle güçlüler. Yoksa iyi, iyi olabilirler yani.
Senden de gel. Bir tane de senden keseyim. Seni de alayım da ilk demon, dreamon falan can filan yumurtalarımı şey yapacağım. Siz bir kere bir çıkın. Bir kere bir çıkın siz. Hepinizi mi atsam mı acaba? Yok yok, hepinizi atmayayım. Sadece demonları koyayım. Ondan sonra yüz tanesini koymaya devam edeyim. Tamam. Ama ben sizi de besleyecektim. Yazık oldu. Neyse. Onlar da onlarla birlikte beslenir. Yo, ben neden alta düşüyorum ikide bir ya? Kesilme olayı hiç kullanamadım. Bu ne? Bu nereden geldi? Rera? Bu ne lan? Artık sen çöpsün. Bu nereden geldi hakikaten? O ne lan? Kaç? Ha, siz onları toplayın. Şunu da toplayın. Bir ne yaptım az önce? He, seni takmayı unutmuşum. Şunu da toplayın. Zaten dört atıyoruz. bir, iki, üç, dört. Bayağı iyi. Bayağı güçlü bir şey oldular. Canavar oldular, canavar. Azıcık bundan kesin. Çanta ikide doldu. Hmm, çok güçlü mü oldu acaba? Bilemiyorum ki. Çık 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 çık. Ha, bunu en değerlisinden çıkmış az önce. Ya siz, siz söyleyin kardeşim, işe yaramıyorsunuz zaten. Hep de en kötülerinden çıkıyor. Böyle bir şans yok. Fıçkım fıçkım fıçkım. Fıçkım. Gidin siz yani. İstemiyorum. Burada kaç? altmış sekiz. Oho, biz bu videoyu sadece bunlarla bitiririz arkadaşlar. Yok yani ben acaba üç video mu çeksem? Bir tane daha mı bundan alsam bilemiyorum ki. Arkadaşlar ben e, o zaman vid- diğer videoyu e, ben bu videodan sonra ya yarına kadar bir diğer bölgeye kadar kasılayım. Bir de e, diğer bölge bayağı kasılayım. Bir ondan sonra şey yaparız yani. Yoksa böyle olmayacak. Hatta ben burada videoyu keseyim arkadaşlar. Hatta kesmeyeyim, bitireyim. Arkadaşlar bugün bunun yanında bitirmek istiyorum. Ve bye bye.